Panorama News Haber Portalı'nın YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Evet, son günlerde medyada ve siyasette ve bürokraside, işte halk arasında da çok tartışılıyor. Türkiye'deki bulunan Suriyelilerin, Suriye Arap Cumhuriyeti'nden gelen vatandaşların hukuki durumu nedir? Bunlar geri gönderilir mi, gönderilemez mi? Türkiye ekonomisine olan sıkıntılar ki bunlar hep Avrupa'da da tartışılıyor bu konular. Yani mültecilerin ya da sığınmacıların bu ülkelere gelip burada hem ekonomik hem sosyal hem de güvenlik açısından bazı sorunlara sebebiyet vermeleri sebebiyle tartışmalar devam ediyor. Fakat bunları yaparken de bu insanların hukuki statüsünü belirlemede çok rahat konuşuyorlar ve yanlış ifadeler kullanıyorlar. Göçmen nedir? Mülteci nedir? Sığınmacı nedir? Sığınmacı olana mülteci diyorlar, mülteci olana göçmen <laughs> diyorlar. Bu şekilde kavram kargaşası var. Ben de bu videoda genel olarak bunun tanımını yapacağım. Bu ayrımını yapacağız. Göçmen kimdir? Sığınmacı kimdir? Mülteci kimdir? Ve Türk hukukunda da yeni getirilen statüleri sizinle paylaşacağım, bu tanımları. Ve arkasından da en önemlisi Suriyelilerin Türkiye'deki hukuki statüsü nedir? Bunlar mülteci midir, sığınmacı mıdır, yoksa misafir midir, yoksa geçici korumaya tabi insanlar mıdır? Bir gün gidecekleri ümidiyle tahammül edilen, hani Almanya'daki Duldung dedikleri tahammül edilen insanlar mıdır? Çok fazla geriye gitmeyeceğim. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Birinci Dünya Savaşı da olmuştu. O yıllarda işte savaşlar dolayısıyla insanlar göç etmek zorunda kaldılar ülkelerinden. Bu 1919'da kurulan Milletler Cemiyeti ve daha sonrasında Milletler Cemiyeti döneminde fazla bir şey yapılamadı. Hatta mülteci tanımı üzerinde bile anlaşamadı ülkeler. Bunun için İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği 1945'te kurulan Birleşmiş Milletler hemen ilk konusu mülteciler konusuydu. Bu göç hareketleriydi. Çünkü gidilen ülkeye hem insanların yaşadıkları hem de o ülkeye verdikleri yük sebebiyle bunun paylaşılması, uluslararası alanda paylaşılması amacıyla işte bir mültecinin tanımını yapmak, efendime söyleyeyim bu yükü de beraber paylaşmak amacıyla 1951 yılında Cenevre'de 1951 Cenevre Sözleşmesi ki mültecilerin hukuki durumuna dair sözleşmedir bunun ismi. Bu sözleşmeyi hazırladılar ve ülkelerin imzasına açtılar. Bu sözleşmeye Türkiye'de imza attı. Ancak bu sözleşme çok kısıtlı bir sözleşmeydi. Çünkü sadece 1951'den önce, yani 2. Dünya Savaşı yılında ve öncesinde Avrupa'da meydana gelen olaylar sebebiyle başka ülkelere gidenleri mülteci olarak tanımlıyordu. Bundan dolayı bayağı kısır kalıyordu. Ama Türkiye bu sözleşmeye Bu şekliyle ve bir de itirazı kayıt koydu. Ben buna imza atıyorum ama dedi, benim bu insanları kabul ettiğimde Türk vatandaşlarından daha fazla haklara sahip olacakları anlamında sözleşmeye imza atmıyorum ben diyerek bunu imzaladı ve nihayetinde 1961 yılında bunu bir kanunla kabul etti. 5 Eylül 1961'de de resmi gazetede yayınlayarak yürürlüğe koydu. Yani bu tanıma göre Türkiye açısından sadece 1951'den önceki olaylar sebebiyle mağdur olup işte hayatı endişeye düşüp ırkı, dini, milliyeti veya siyasi görüşü veya bir gruba mensubiyeti sebebiyle zulüm görenler, eziyet çekenler veya bir takibata maruz kalanların sığınmasına izin verildi ve sadece Avrupa'dan gelenler için. İşte böyle Türkiye bu açıdan hemen bunu söyleyelim. Türkiye'de mülteci kavramı sadece ve sadece 1951'den önce Avrupa'dan gelen insanlar için mülteci statüsü kabul edilir. 1967'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bir protokol daha hazırladı. Bununla ilgili olarak dedi ki ben bu şartı hem zaman yönünden hem coğrafi kısıtlama getiren bunu kaldıralım biz dedi. Böyle bir protokol yaptılar. Ancak ülkeleri zorlamadılar. Dedi, yani illa bunu seçeceksiniz, kaldıracaksınız demediler. İstersen kaldırırsın, istersen kaldırmazsın. Bunu bu şekilde imzalayabilirsin dediler. Türkiye'de 1968'de bu ek protokolü de imzaladı. Ama dedi ki ben ilk 51 sözleşmesine koyduğum itirazla birlikte ve zaman ve coğrafi sınırlama, yani zaman 1951'den önce Avrupa'da meydana gelen olaylar ve sadece Avrupa'dan gelen insanları mülteci olarak kabul ederim dedi. Yani bu şartı baki tuttu. Türkiye bu şekilde onayladı bu ek protokolü. Bu sözleşmeye göre mülteciyi bir daha tanımlarsak, yani bu Avrupa ve 1951 olayını bir kenara bırakırsak diyor ki ırkı, dini, milliyeti, belli bir sosyal gruba mensubiyeti veya siyasi düşüncesinden dolayı zulüm göreceği konusunda haklı bir korku taşıyan, bu yüzden de ülkesinden ayrılan, ayrılmak zorunda kalan ve ülkesine dönemeyen veya dönmek istemeyen kişiye biz mülteci diyoruz. Bu hukuki statüyü aldığı zaman mülteci, bunlar kendileri istemedikçe, bazı istisnalar var sözleşmede ama kendileri istemedikçe bir daha geldikleri ülkeye gönderilemiyorlar. Yani mültecilik statüsü almak çok önemli bu açıdan. Çünkü çok koruyucu, geri gönderme yasağına çok sıkı sıkıya bağlanan bir statü. Sığınmacı kavramını da karıştırıyorlar. Sığınmacı kavramı ise mülteci kavramıyla aynı değildir. Yani hem işte Suriyelilere hem sığınmacı diyorlar hem mülteci. Hayır, öyle bir şey yok. Mülteci olamıyorlar. Sığınmacı da olamıyorlar çünkü sığınmacılık için mülteci statüsü almak için başvurduğunuz andan itibaren, örneğin Almanya'ya geldi biri ve Almanya bir Suriyeli geldi diyelim. Buraya iltica başvurusunda bulundu. İltica başvurusundan itibaren bu iltica başvurusu sonuçlanıncaya kadar, olumlu veya olumsuz sonuçlanıncaya kadar ki geçen süre içerisinde bu kişiye bir sığınmacı diyoruz. Yani mülteci ile sığınmacı farklı. Her mülteci başta bir sığınmacıdır ama her sığınmacı bir mülteci değildir. Bunu da bilelim. Bir de göçmen kavramı var. Göçmen kavramı daha geniş bir kavramdır. Maalesef uluslararası hukukta bunun bir tanımı yok. Biraz sonra bahsedeceğim. Türkiye'de 2006'da kabul edilen İskan Kanunu'nda bir tanım var ama o da çok dar anlamda. Onu biraz sonra bahsederim size. Fakat uluslararası metinlerde göçmenin bir tanımı yok. Bunun için sosyologlara ve hukukçulara göre göçün neden ve hukuki statüsünden bağımsız olarak bir ülkeden başka ülkeye giden insanlara, göç edip yerleşme amacıyla giden insanlara biz göçmen diyoruz. Yani bu anlamda işte Türkiye'den Almanya'ya çalışmaya gelenler de bir göçmendir. Ama bu kavramın içerisine mülteciler de giriyor tabii. Mülteci de bir göçmendir, sığınmacı da bir göçmendir. Ama şunu unutmayalım ki her mülteci bir göçmendir ama her göçmen mülteci değildir. Uluslararası alandaki gelişmeler bu şekilde ama şunu da not edeyim. Demin söylemiştim, 1951 Sözleşmesine, Cenevre Sözleşmesi'ne, mültecilerin hukuki durumuna dair sözleşmeye imza atıp da buradaki zaman 1951'deki olaylar dolayısıyla ve sadece Avrupa'dan gelenlerle ilgili Türkiye'nin bu yasağı, yani zaman ve coğrafi kısıtlama şartını kaldırmayan Avrupa Konseyi tek üye devlet olduğunu da burada zikretmiş olayım. Sadece Türkiye bu şartı kaldırmamıştır. Peki iç hukukumuzda, yani Türkiye'de mültecilik konusu nasıl gelişti? Aslında bu konuda 1934 yılında daha genç Cumhuriyet yeni kurulmuş, yeni kendisini ulusal bir devlet olmaya çalışırken 1934'te İskan Kanunu kabul ediyor Türkiye ve bu kanunda muhacir ve mültecilerin durumunu belirliyor. Ancak burada muhacir ve mülteciyi daha çok şöyle anlamamız gerek. Hani muhacirler dediğimiz kişiler, yani göçmen, bugünkü tabiriyle göçmen tabiri daha çok Türk soylu veya Türk kültürüne bağlı kişilerin, diğer ülkelerdeki bu kişilerin Türkiye'ye gelmesini teşvik amacıyla yapılmış bir kanundur. Bu kanun 2006'ya kadar da yürürlükte kalmıştır, yeni kanun ihdas edilene kadar. Bu teşvik sonucu bazı uzmanlara göre Daha 1990 yılına kadar 1 milyon 600 bin kişinin bu kanundan faydalanarak Türkiye'ye geldiği ifade ediliyor. Bu kanunda mültecinin bir tanımı yapılıyor. Deniyor ki Türkiye'ye yerleşmek amacıyla değil, bir zorunluluk sebebiyle geçici ikamet etmek üzere sığınan kişilere mülteci deniyor diye ifade ediyor kanun. Burada bir tanım yapıyor ama yeterli değil. Çok geniş bir anlamı yok ve Türkiye'ye yerleşmek amacıyla da gelmiyor ve geçici olarak geliyor. Dikkat ederseniz burada 1951'den önce yapılmıştır. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nden önce, yani Cenevre Sözleşmesi'nden önce bu kanun. Dikkat ederseniz burada bir geçici ikametten bahsediyor ve Türkiye'ye yerleşme amacıyla gelmeyen kişileri mülteci olarak tanımlıyor ki bu eksik bir tanımlamadır. Biraz sonra göreceğiz. Göç açısından baktığımızda Türkiye daha demokratik, ekonomik olarak daha müreffeh, işte özgürlükler açısından daha geniş haklar veren Avrupa ülkelerine geçmek isteyen Asya'daki ve Orta Doğu'daki insanlar için bir geçiş köprüsü. Bu nedenle zaman zaman toplu ve kitlesel akımlara uğramıştır. Bunları örnek verirsek işte 1989'da Bulgaristan'da Teodor Jivkov döneminde yapılan, Bulgaristan'daki soydaşlarımıza yapılan zulüm dolayısıyla birdenbire kapıların açılıp açık kapı politikası sebebiyle Bulgaristan'dan gelen insanlara örnek verebiliriz. Veya 1991'de 1. Körfez krizi, 1. Körfez Savaşı'nda işte Kuveyt'i işgali Saddam'ın, bu dönemde Irak'tan gelen insanlar kitlesel olarak gelmişlerdir. Ama mevzuat çok uygun olmadığı için Türkiye birden ne yapacağını şaşırdı. Bu nedenle benim 1994 yönetmeliği diyeceğim çok kısa bir şekilde ki yönetmeliğin ismi çok uzun. Türkiye'ye iltica eden veya başka bir ülkeye iltica etmek üzere Türkiye'den ikamet izni talep eden münferit yabancılarla topluca sığınma amacıyla sınırımıza gelen yabancılara ve olabilecek nüfus hareketlerine uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik. Burada bazı esaslar belirlenmiştir. Bu yönetmeliğin 3. maddesinde mülteci Avrupa'da meydana gelen olaylar sebebiyle dini, milliyeti, belirli bir toplumsal gruba üyeliği veya siyasi düşünceler nedeniyle takibata uğrayacağından haklı olarak korktuğu için vatandaşı olduğu ülke dışında bulunan ve vatandaşı olduğu ülkenin himayesinden istifade edemeyen veya korkudan dolayı istifade etmek istemeyen ya da uyruğu yoksa, vatansızsa, önceden ikamet ettiği ülke dışında bulunuyorsa oraya dönemeyen veya korkusundan dolayı dönmek istemeyen yabancı olarak tanımlamıştır yönetmeliğin 3. maddesi. Ben çok çok sizi boğmak istemiyorum ama burada sığınmacı da tanımlanmış. Sığınmacıyı ise bu ülkeler dışından gelip ama o ülkelere, yani Avrupa ülkelerine gidecek veya başka ülkelere gidecek insanlar olarak tanımlamıştır bu yönetmelik. Bu tanıma göre de Türkiye'ye sığınma amaçlı gelen bir kişi sığınmacı olabiliyorken mülteci olamıyor. Çünkü Avrupa ülkelerinden birinden gelmiş oluyor. İşte Bangladeş'ten, İran'dan, Irak'tan, Afganistan'dan veya Suriye'den gelmesi bu insanlara mültecilik hakkı vermiyor. Bu 1994 yönetmeliğinin dayanağı olan, demin bahsetmiştim, 1934 İskan Kanunu 2006 yılında 5543 sayılı yeni İskan Kanunu ihdas edilerek yürürlükten kaldırıldı. Mülteci tanımı yapılmıyor yeni kanunda, fakat göçmenin tanımı yapılıyor. Göçmen tanımı da aynen şu şekilde, yani muhacir diyoruz. Türk soyundan ve Türk kültürüne bağlı olup yerleşmek amacıyla tek başına veya toplu halde Türkiye'ye gelip bu kanun gereğince kabul olunanlar diyor. Bunları göçmen yani muhacir olarak tanımlıyor. Ancak burada başka göçmenlik statüleri de veriyor bu kanun. Örneğin işte münferit, toplu, iskanlı veya serbest dolaşımlı göçmen olarak bu tarifleri yapıyor, bu statüleri veriyor. Ama dediğim gibi buradaki sadece Türk soylular veya Türk kültürüne bağlı olanlar için geçerli bu. Hukuki düzenlemelerdeki tarihçemize devam edelim. Tabii ki yıllar geçiyor. 2010 yılına geldiğimizde 2010 yılında Tunus'ta işte bir seyyar satıcının kendisini yakmasıyla başlayıp diğer Arap ülkelerine sıçrayan ve Arap Baharı olarak adlandırılan olaylar nihayetinde komşumuz olan Suriye Arap Cumhuriyeti'ne de sıçrıyor ve 2011'de bu ülkede de iç karışıklık başlıyor ve iç savaşlar başlıyor. Dolayısıyla insanlar hem ülke içerisinde hem de ülkenin dışarısına göç etmeye başlıyorlar. Bunlardan en önemlisi tabii ki Türkiye'ye yapılan göçler. Bunun dışında en yakın Lübnan'a da yapılan, akın akın yapılan göçler var. Suriyeli insanlar Lübnan'a, hatta Ürdün'e gitmişlerdir. Oradaki kamplara yerleştirilmişlerdir. Ama bu konuda Türkiye en çok etkilenen ülkedir. İşte bu kitlesel göç hareketleri olunca 2011-2012'den itibaren Türkiye'deki bu 1994 yönetmeliği hukuken pek zayıf kalıyor. Çok uygulanırlığı kalmıyor. Bunun üzerine 2013 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu kabul ediliyor. 11 Nisan 2013'te resmi gazetede yayınlanıyor. Bazı maddelere hemen yürürlüğe giriyorsa da ana maddeler 11 Nisan 2014'te, yani bir yıl sonra yürürlüğe girerek bu kanun yürürlüğe konuyor. Eski kanunların hepsi bir tarafa bırakılmış oluyor.
Yani hala da yürürlüktedir bu kanun. Bu kanunda mülteci tanımı yapılıyor. 61. maddede, kanunun 61. maddesinde yine yönetmelikteki, tekrar etmeyeceğim, aynı şekilde Avrupa'da meydana gelen olaylar sebebiyle ırkı, dini, milliyeti, siyasi düşüncesi veya sosyal bir gruba mensubiyeti dolayısıyla işte zulme uğrayacak insanların o ülkeden ayrılması veya ayrılmak zorunda kalması, oraya dönememesi veya dönmek istememesi şeklindeki mülteci tanımı tekrar yapılıyor. Ancak burada bir iki kavram daha ekleniyor. İki statü daha ekleniyor kanunda. Biri şartlı mülteci, diğeri de ikincil koruma olarak geçiyor. Bunun üçü, yani mülteci, şartlı mülteci ve ikincil koruma tanımlar kısmında uluslararası koruma adı altında, yani tek isim altında birleştiriliyor ve bunların tanımı yapılıyor. Mülteciyi tanımladık. Şartlı mülteci ise bu Avrupa ülkeleri dışından gelenler için geçerli. İkincil koruma ise işte bu şartlı mülteci veya mülteci şartlarını sağlayamayanlar için getirilen bir önlem, bir statü daha, ikincil koruma deniyor buna. Bu insanların da koruma altına, uluslararası koruma altına alınmasını Türkiye bu mevzuat hükmüyle kabul ediyor. 2014'te bu kanun, yani Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu yürürlüğe girdikten sonra Türkiye Geçici Koruma Yönetmeliği diye bir yönetmelik yayınlıyor bu kanuna dayanarak. Çünkü kanunun 91. maddesinde uluslararası hukukta pek yok. Yani dillendirilmiyor ama fiilen daha önce uygulanmış. 1970'lerde Asya'da uygulanmış. İşte 1990'ların başında biliyorsunuz Yugoslavya krizi vardı. Balkanlardaki krizden dolayı. O dönemlerde geçici koruma tedbirleri diye fiiliyatta var. Hukuken yok ama fiiliyatta uygulanmış ülkeler tarafından. İşte Türkiye bunu bir kanun metnine almış. 91. maddede geçici koruma hükümlerini belirtmiş. Burada bakın kanundan okursak, ülkesinden ayrılmaya zorlanmış, ayrıldığı ülkeye geri dönemeyen acil ve geçici koruma bulmak amacıyla kitlesel olarak sınırlarımıza gelen veya sınırlarımızı geçen yabancılara geçici koruma sağlanabilir diyor. Dikkat ederseniz kanunda sağlanabilir diyor. Tamamen Türkiye'nin takdirine bırakıyor. Yani kanun sağlanır demiyor. Bu nedenle tamamen Türk hükümetinin, yani geçici koruma Türk hükümetinin vereceği karara bağlı, siyasi karara bağlı. Ancak şunu unutmayalım, bu uluslararası bir statü olmadığı için şayet Türkiye bunu kabul ederse, Türk hükümeti siyasi irade bunu kabul ederse, bu gelen kişilerin işte barınmadır, beslenmedir, eğitimdir gibi bütün ihtiyaçlarını kendi bütçesinden karşılaması gerekiyor. Tabii ki mutabakat yapılabilir diğer ülkelerle yardımcı olması için, ki yapılmıştır da. Örnek olarak Avrupa Birliği ile yapılan 18 Mart mutabakatı bunlardan biridir. Yani bunun masraflarına Avrupa Birliği de katılıyor, geçici koruma altında olanlar içinde. Şimdi bu özetlediğim tanımlara göre Türkiye'deki Suriyelilerin hukuki durumunu tespit edebilmemiz için Türkiye'deki Suriyelilerin genel bir durumuna bakmakta fayda var. Bunun için her ne kadar Suriyeli vatandaşların, işte Türkiye'de bulunan Suriyeli vatandaşların 4-5 milyon 6 milyon olduğunu söyleyenler var ise de ben bu videomda resmi kaynakları ve resmi istatistikleri alacağım. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı, Göç İdaresi Başkanlığı bu geçici koruma altındaki insanların istatistiklerini sık aralıklarla güncelleyerek kendi web sayfasından yayınlıyor. Ben bunlardan yola çıkarak hemen Suriyelilerin durumuna hızlıca bir bakalım. Çünkü Türkiye açık kapı politikası izlemişti burada. 12 Mayıs 2022 tarihi itibariyle bakın hepsini de göstereceğim size. İlk girişler 14.237 kişiyle 2012 yılında resmi olarak toplu şekilde geçiş başlıyor Suriye'den Suriyeli vatandaşlar ve bugüne kadar, yani 12 Mayıs 2022'ye kadar 3.763.211 kişi gelmiş. Bu resmi rakamlar, yani 10 yıl içerisinde resmi rakamlara göre 4 milyona yakın bir nüfustan bahsediyoruz ki bu nüfus çok büyük bir nüfus ve Türkiye için de büyük bir yüktür. İstatistiklere göre Türkiye'de bulunan Suriyelilerden 50.488'i Adana, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis ve Osmaniye olmak üzere 5 ilimizde bulunan 7 barınma merkezinde, yani kampta diyebilirsiniz. Barınma merkezinde, geri kalan 3.712.723 Suriyeli ise başta İstanbul, Gaziantep ve Hatay illerimiz olmak üzere diğer illerimizde yaşıyorlar. Avrupa Birliği ile Türkiye'nin üzerinde anlaştığı, demin de bahsettiğim 18 Mart mutabakatındaki birebir formülüyle Türkiye'den çıkıp Avrupa Birliği üyesi ülkelere yerleştirilen Suriye vatandaşı sayısı ise 33.322 kişidir. Aslında devede kulak kalıyor bu büyük rakamların içerisinde. Ancak bu 33.222 kişinin 12.941 kişini 27 üyeli Avrupa Birliği üyesi ülkeleri içerisinde Almanya neredeyse üçte biri tek başına bu mültecileri birebir formülü sebebiyle almış. 12 Mayıs 2022 itibariyle genel durum bu. Şimdi özetlersek olayı, Suriyelilerin durumunu, çünkü bunun tespit edilmesi ve doğru ifade edilmesi çok önemli. Ne dedik? Deminden beri anlattığım uluslararası ve ulusal mevzuata göre Suriyeliler Türkiye'de hiçbir şekilde mülteci statüsünü alamıyor. Sığınmacı da olamıyorlar. Mevzuata göre şartlı mülteci veya ikinci koruma statüsü alabilirler diye görünebilseler de bunların kitlesel giriş yapmaları Ve bu kitlesel girişlerde işte kimlik belirleme, statü belirlemelerinin çok uzun zaman alması ki kısa zamanda yapılması gerek bunun. Bunlar da çok uzun sürede, çünkü bir girişte işte 50 bin, 100 bin kişi giriyor veya 10 bin kişi girdiğini düşünün, 2-3 bin kişi, buna personel veya imkanlar yetmeyebilir. Bunun için bu statüleri vermek çok zor bu insanlara. Onun için de Türkiye bu statüleri vermemiş. Geriye kalıyor ki demin bahsettiğim 2014 yılında yayınlanan geçici koruma yönetmeliğiyle bu husus netleşmiştir. Suriyelilerin hukuki durumu ki Göç İdaresi Başkanlığı'nda bunu da defalarca duyurmuştur. Yönetmelik gereğince Türkiye'deki Suriyeliler geçici koruma statüsü almışlardır hukuken. Geçici koruma statüsünün özelliği geçici olması ve bir gün bunların geri dönebileceği ihtimalidir. Fakat ülke içerisinde bu insanların hareketlerini takip edebilmek ve kamu hizmetlerinin bazılarından faydalanabilmesi için bunlara yabancılar kütüğüne kaydedip yabancılar numarası veriliyor, yabancı numarası veriliyor ve kendilerine de geçici koruma kimlik belgesi veriliyor. Yani burada onlar için bir mülteci statüsü veya şartlı mülteci statüsü söz konusu değil. Onun için bakın gördüğünüz gibi hiçbir harca tabi olmayan bu kimlikleri veriyorlar ki bununla hastaneye, doktora veya resmi işlerini yapabilsinler diye. Yani kavram kargaşasına gerek yok. Bunları söylerken işte Suriyeli mülteciler diyor, Suriyeli sığınmacılar diyor, işte Suriyeli göçmenler diyor. Belki göçmen kelimesi genel anlamda kullanılabilir ama kesinlikle bunlar ne misafir, ne mülteci, ne şartlı mülteci, ne ikincil korumadaki insanlar. Bunlar tamamen geçici koruma altında olan insanlardır. Belki bir gün geri dönecekleri ümidiyle bu hukuki statü verilmiştir kendilerine. Ben elimden geldiğince toparlamaya çalıştım ama video çok uzun oldu. Bunun için burada keseceğim. Tabii bunun bir sosyal yönü var, ekonomik yönü var, güvenlik yönünden, askeri yönden, birçok yönden incelenmesi gereken konu ama biz hukukçu olduğumuz için doğru tespit yapma adına bu insanların hukuk statüsünü uluslararası hukuk ve ulusal hukukumuza göre belirlemeye çalıştık. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.